Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda sizlere e, bare basma teknikleri hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar bu arada parantez içinde belirtmem gerekir ki bu benim ilk anlatımlı videom olacak. E, çünkü bare basma tekniklerini anlatımsız e, sadece video olarak yayınlamak e, çok doğru olmazdı. Çünkü dikkat etmeniz gereken bir iki tane püf noktası var. Ben de size bugün iki tane teknik göstereceğim bununla ilgili. E, ben de bir kitapta okumuştum. Gitar Ansiklopedileri diye bir kitapta. Ee, orada bahsedilen teknikleri sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar bare e, yeni başlayan arkadaşlar için her zaman zordur. Bu bir gerçektir. Ee, bunu nasıl aşarız? Ee, bunun için e, düzenli çalışmak gerekiyor tabii ki öncelikle. E, ama tabii neye çalışacağız, nasıl çalışacağız? Ben de size bildiğim kadarıyla anlatacağım. Ee, öncelikli olarak bize bu kitapta e, verilen şuydu. E, ilk başta iki tane e, teli kapatıp yarım bare pozisyonlarını çalışmakta arkadaşlar. Önce iki tane teli kapatıp ses alıyorduk. Daha sonradan bunu üç tel yapıyoruz. Sonra dördüncü tele çıkıyoruz arkadaşlar. İlk dört aşağıdan dört tel. Daha sonradan beş tel. Ve bütün teller arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu tekniği çalışırken dikkat, dikkat edilmesi gereken şey e, telleri kapatırken üstteki yani orta parmağımızın işaret parmağımıza baskı yapmaması. E, zaten amaç bu. E, yani bunu bastıktan sonra zaten ses almanız e, kolay olur. E, tabi sadece bunu bastırmakla da ses alınır mı? Hayır, alınmaz. Onun da küçük bir püf noktası daha var. E, bakın burada bu şekilde arkadaşlar. Parmağınız baskı yapmadan. Ee, burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken nokta e, parmağımızın içindeki puf, benim puf diye adlandırdığım bölümüyle değil de e, daha çok sert olan kenarıyla birazcık e, tele baskı yapmak e, bareyi biraz daha kolaylaştırır arkadaşlar. Şöyle ben de çalayım, zaten siz de izini göreceksiniz. Biraz da bastırıyorum bilerek iz çıksın diye. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi izler e, biraz daha kenarlarda kalıyor. Parmağımın sert e, kısmında kalıyor. E, buna dik-, dikkat ettiğiniz sürece zaten bareyi çok rahat basabilirsiniz. E, ikinci bir e, teknik, çalışma tekniği de arkadaşlar. Önce bütün telleri kapatıp ses aldıktan sonra sırayla e, bare pozisyonundaki yani şu duruşu sırayla e, yerleştirmektir. Mesela ben e, La majör akoru için yapıyorum şu an. Sonra bakın arkadaşlar ortadaki parmağımı yerleştirdim. Sonra yüzük parmağımı ve en son serçe parmağımı. Zamanla da zaten bu bir kalıp gibi arkadaşlar oturacak.
İlk başta tabii ki cızlamalar olacaktır arkadaşlar. Ee, bileğiniz ağrıyacaktır. Özellikle bileğinizin arkadaşlar şu kısmı e, böyle kasılacak, eliniz tutulacak. Ama bunlar geçici şeyler. Alışacaksınız. Bir süre sonra, bir müddet sonra daha e, uzun süreli gitar e, çaldığınızda, yani ne kadar çok çalarsınız bileğiniz o kadar alışacaktır buna. E, şimdi mesela arkadaşlar bu e, hani bu teknikleri vermişler. Böyle bize göstermişler. Bunlar e, ne gibi pozisyonlarda bize yarar? Onlarla ilgili size küçük e, bir arkadaşlar e, şarkı yapacağım. Mesela göreceksiniz oradaki bare pozisyonlarının ne kadar e, çalışma pozisyonlarının daha doğrusu önemli olduğunu. Bakın burada arkadaşlar mesela deminki bastığım gibi şu iki teli kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki pozisyon aynı. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada yine tel kapadım. Üst tel kapatmadım. Ya bu tür e, basmanız gereken akorlarda arkadaşlar bu tür bareleri çalışmak oldukça e, faydalı olacaktır. E, benim size daha tavsiyem sıkılmayın arkadaşlar. E, elimin acıdığı, şöyle oldu böyle oldu diye gitardan soğumayın. E, yani tabii elektro gitarla bu bareleri çalışmak biraz daha kolaydır. Ben şu an akustik gitarla yaptım ve bu gitarın üstünde on bir numara tel var, oldukça sert. Ama tabii zamanla düzgün çalıştıktan sonra bunların hepsini yapabilir hale geleceksiniz. E, bu konuda bana güvenin. Düzenli çalışın. E, kendinize çok fazla sıkıntı yapmayın bu tür şeyleri. Benim bildiğim iki tane teknik buydu. Tabii ki daha farklı çalışma teknikleri vardır. Onları da e, öğrenirsem ben de e, ya da bir yerden bulursam sizlerle seve seve video yaparım. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.